Selamlar. Biz bu pazara geldik eşimle ve kar yağışı da başladı bu arada. Ve pazar kalabalık bayağı. Kar yağıyor bayağı da. Şu anda pazardan size görüntüler. Ne pazarıydı burası? Bizim orada bugün pazar kurulmamıştı.
Evet. Ulugazi Tokilerin olduğu yerdeki pazar diye geçiyor.
Ulugazi Tokilerin olduğu pazara geldik bugün. Samsun'dayız. Domates 4 lira. Güzel Samsun'umun güzel pazarı. Ve küçük bir kardan adamı da yapmışlar. Ve bayağı da kar yağıyor. Mis gibi yeşillikler. Lahana.
İlaç lazım.
Ispanak.
Buyurun ıspanak. Ablam senin gibi.
Evet. Bayağı da hava soğuk.
Yerlere baksana yerlere.
Allah yardımcıları olsun pazarcılarından. Bu soğukta mecburen ekmek parası. Bayağı da büyük bir pazarmış. Ben buraya ilk defa geliyorum. Çünkü kardan dolayı bizim oradaki pazar kurulmamıştı. Çok da soğuk. Şu anda kaymamak için de bir yandan da çaba gösteriyoruz. Çünkü yerler bayağı kaygan.
Kabakçı. Marulu ben yerleştireyim yavrum. Sen yap. Tamam. Yan koy. Tamam. Ispanak 1 kilo mu?
Ha, 1 kilo.
Şöyle marulun.
Tamam.
Vallahi bizim arabalarda da yok hala.
Bir tane karnabahar alacağım.
Kar lastiği olmadı mı sıkıntı.
Evet. Kalkanca'ya gittik, açamadık, geri geldik.
Ne öyle dedi. Sordum ben de.
Geri geldik. Mümkün değil.
Bir tane karnabahar aldım.
Brokoli de aynı.
Tamam, brokoli de aldım.
Atayım mı bir tane de ondan? Ne kadar olsun?
Bir tane maydanoz. Bir tane dereotu alayım. Ispanak nasıl?
Tamam mı alışveriş?
Tamam.
4 daha 12, 7 daha 19.
Burada zaten bitiyor büyük bir ihtimalle pazar.
Evet, pazar.
Şey, öbür taraftan şeye çıkalım.
Tamam. Yine de kalabalık pazar.
Hı hı.
Soğuk. Kilosu 1 lira.
Abi merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
1,5 kilo. 1,5 kilo. Abi poşet vereyim. Karnabahar poşeti ver.
Bir tane daha poşet alabilir miyim?
Abi buradan aldım işte ama burada bir şey kalmadı abi. Kalsa ayrıldım ben ya.
İyi domates, iyi iyi.
Hani başka bir şey var mı?
Ne kadar geldi?
Bu 1,5 kilo.
2 kilo yapalım.
Yapalım. Koy az daha sen. Sen koy, fark etmez. Buyurun, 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 buyurun. Buldun mu abi? Tamam abi. Burada kalsa ben ayırıyorum da görmedim yani.
Bir tane daha poşet alabilir miyim?
Hala. Amca 5 lira portakal, sulu portakal, finike. Orijinal finike abi.
Domates ne kadar?
Bu 1,5 kilo. Abla 5 lira salkım, 8 lira çeri.
İyi domates geldi be. Kampanya başlasın abi.
5 lira seçin hala. Portakal çok harika abi. Portakal çok harika. Ayva 6 lira, çok güzel.
Elma.
Elmalar abi 5 lira karışık.
2 kilo elma verdim.
Şu verdim, tamam.
Tamam. Bir tane daha poşet alabilir miyim?
Tabii ki ablacığım. Buyurun.
Kameraman bizi de çek.
10 lira, 2 kilo portakal 10 lira, 2 kilo elma var.
Alın bakalım biberler harika.
20. Buyurun abi.
Domatesler harika harika hey. Haydi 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 haydi.
Ulan bir tane mandalina aç oraya. Müşteri gidince.
Abi 2 kilo
Tamam tamam ana, sıkıntı yok. Bereket versin.
6 lira kitabı.
Bu da ne olsun?
Şunu tartabilir miyim?
11. 11 liralık. Buyurun efendim.
310 lira da.
Tamam.
Hemen bakıyorum. Şunu mu abi?
Tamam.
Temiz güzel muzlar. Abi 11,5'ta bu ağır ağır.
Şey var, portakalım var.
Yeterli mi?
Ünal abi 22'ymiş burası.
Tamam.
Tamam. Ablanınki mi? Tamam, elma da var. Elma az dur, onu hesaplama. O ayrı.
Elma da
Kampanya başlasın.
Senin mi amca?
Evet, şu anda Samsun'dayız. Ağabeyli Caddesi'ndeyiz ve Güven Ev Tekstil'ine geldik. Bayağı indirimler varmış. Onlara bakacağız. Hadi bakalım. Şu anda Güven Ev Tekstil'ine geldik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Fiyatları öğrenebilir miyim? Bornoz takımlarında.
Bornoz takımların Pierre Cardin'in orijinal ürünleri şu an gördüğünüz takımlar 550 liraya düştü. Normal şu an indirimli hali 950 lira piyasada.
Aha. 950'den 550 TL'ye düştü.
İndirimli kampanyalı hali şu an 950 lira.
Samsun'daki vatandaşlara da duyurulur. Bayağı gayet güzel indirimlerimiz var.
Yine Tac'ın bambu serisi. Bu da 900 lira civarında. Bu da 550 şu an.
Evet. Bu da çok güzel.
Harici ürünlerimiz var yine 300 liraya düşmüş olan ürünlerimiz.
Yine aynı. Değil mi?
Tabi bonus takımlar onlar.
Bornoz takımları 300 TL'ye düşmüş burası da.
Onlar daha ziyade kısa, dizüstü, yazlık gibi düşünün.
Anladım. Uzun. Aha.
Onlar da 300 liraya düştü.
Yatak örtüsü ne kadar?
Yatak örtüm 450 lira. O Fransız küpürdür. Jakarlı kumaştır. Harici tabi nevresim takımlarım o şekilde indirimde.
Hı hı.
İndirim derken alış fiyatının altına satıyorum kapatacağız mağazayı.
Taçın bir de gayet de güzel, kaliteli.
Tabi Tac'ın orijinal ürünleri.
Hı hı. Güzel.
Zaten üzerlerinde barkodları vesaireleri var.
Hı hı.
Şu zaten logolardan tanıyabiliyorsunuz bunu. Bu logo üzerinde yoksa orijinal değildir.
Anladım.
Ki orijinal olmayan bir ürünüm de var orada zaten. Onu sunmuyorum bile. Arkadaki bordo kutu olan şu aradaki. Hı hı.
Şu aradakini diyorsunuz değil mi? Anladım.
O orijinal değil mesela.
Anladım.
Kampanya ürünüdür.
O ne kadar? Onun fiyatı?
Onu da 350'ye veririm.
Anladım. Bu koltuk örtüleri fiyatın
Kanepe örtülerim bende 4 çeşit var aşağı yukarı. Bu tay tüyleri 25 lira, 40 liradan düştü. Bunlar 65'te 35 lira.
bayağı indirimde.
Şunlar 85 liraydı 50 lira. Kadifedir bunlar. Bir de ilk çıkan ürünler var tabii. Bunları 20 liradan veriyorum.
Bunlar çok güzelmiş.
Bir de bunlar var.
Hı hı.
Bunları 20 liradan veriyorum. Düzü, renklisi.
Bunlar kışın yani tercih edilebilir.
Daha tüylü. Aslında modeli geçeli bayağı oldu ama köy yerlerinde daha çok tercih ediliyor sıcak tuttuğu için.
Evet, bayağı eski model bu. Ama şu çok güzel.
O kadife.
Gerçekten de güzel ve şık. Normalde ben bunlardan kullanıyorum. Ama bayağı kullanışlı ama bu da güzel. Kaymaz.
Onların da şu an FSM'deki fiyatları 40 lira.
Yine kaymaz ama. Evet biliyorum. Yani dışarıda da baktım.
Battaniyelerim keza şu şekilde. Normalde tek kişilik battaniyelerim 120 lira satış fiyatı. Bunlar da ufak tefek lekeler olduğu için 65'ten veriyorum.
Aha.
Bazılarında hiç yok. Bazılarında var. Ama ben olmayanları da olanların içine kattım.
Hepsini birlikte toptan 65 TL.
Hani hepsi bir çıksın diye.
Çift kişilik mi?
Temiz battaniyelerinde de indirim var. Bunlar normal paket battaniye 180 lira, 120 lira. Minçin battaniyesi. Şöyle.
Hı. Hı.
Mink zaten marka ürün. Battaniye kullananlar da bilir zaten.
Yumuşacık. <laughs>
Halılarımda bir şey diyemiyorum. Devrettim.
Hı hı.
Ama devrettiğim fiyat üzerinden gene yardımcı oluyorum.
Ve bir de halılar da var burada. Halıların fiyatı, bunun fiyatını öğrenebilir miyim?
O halının fiyatı baktığım 500 lira. Altındaki 450 lira. En pahalısı şu an 600 lira.
Buradaki halılardan.
Hı hı. İsfahan diye bir serisi var.
Hı hı.
Sık dokumadır. Nerede? İsfahan şu. Bu da kenarından anlarsınız zaten.
O da güzelmiş.
Bakın bunun dokuması ile onun dokuması.
Evet, daha farklı.
Tabii sıklığı buradan anlaşılıyor.
Evet. Anladım.
En pahalısı o.
Teşekkür ederim size.
Rica ederim.
Kolay gelsin diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Sağ olun.